Süreçleri kendiniz anlatıyorsunuz. Bu süreçlerden geçerken ya gitseydiniz durumu bir polise vesaireye, bir psikoloğa, bir danışmana, keşke bu olay bu noktaya gelmeden önce müdahale etseydiniz.
Öyle olmuyor hanımefendi, öyle olmuyor. Biz bu, biz bu konudan çekilmeyiz. Siz kendi yorumlarınızı kendinize saklayın. Biz sahip çıkarız. Bu saatten sonra sahip çıkarız. Siz de bundan rahatsız oluyorsanız sıkıntı yok.
Gözde Hanım, çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Rahatsız olmadım, sordum, merak ettiğim için sordum.
Şu an, şu an
Hı hı. Ben
Sormak ve rahatsız olmak, sormak ve rahatsız olmak birbirinden farklı şeyler.
şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Ferdi.
Ne gibi niyetim olabilir başka mesela? İmalı imalı konuşuyorum.
Ben size sordum. Hayır, hayır, benim hiçbir öngörüm yok bununla ilgili.
Söyle. Ne gibi niyet? Ne gibi niyetim olabilir?
Bakın ben sizi de tanımam.
Hani senin ne gibi bir niyetin var mesela, beni suçlamaya çalıştın az önce farkında olmadan.
Ben,
Evet, suçlamaya çalıştın az önce. Burada Türk halkı var.
ben, ben size soru sordum.
İzliyor bizi.
Siz bu olayı bir yakınınız değil, bir akrabanız değil.
Evet. Niye vazife edindiniz?
Bu kadar mesai harcıyorsunuz. Bakın para harcıyorum diyorsunuz. Doğrudur.
Çok para harcıyorum hem de.
O kadar Yalova'ya gidiliyor, geliniyor. Ben de o bölgenin insanıyım.
Yalova'yla bitmiyor. Sadece Seyhan Soylu'ya dava açmak için iki yüz yirmi bin lira dava parası yatırdım. iki yüz yirmi bin lira. Sadece bir tanesi konu için bahsediyorum. Her gidende, gelende, her gün hiç abartmadan kırk elli bin liram gidiyor.
Gerek var mı? Bakın siz ticaret adamısınız. Aynı zamanda bir işletmeniz var. Ee, sanatçılarla zaten çalışıyorsunuz.
Hı.
Siz niye bu kadar böyle şeylere kafa yormak zorunda kalıyorsunuz ki?
Vicdanım sızlıyor. Vicdan sahibiyim. Vicdan sahibiyim, vicdanım
Ya dersiz dersiz
Daha önce de böyle,
sızlıyor.
başına niye dert aldın diyor.
daha önce de, daha, daha önce de, daha önce de kaç yaşındasınız bilmiyorum ama kırk yaşında varsınızdır.
Dersiz başına niye dert
Daha önce de bu müthiş vicdanınızı sergilediğiniz e, olaylar oldu mu? Başka sanatçı arkadaşlarınızla ilgili de.
Şahit oldu. Tabii ki, tabii ki çok oldu, çok oldu. Mesela şöyle söyleyeyim size. E, hayatımdaki tüm başıma gelen her şey arkadaşlarım, dostlarım yüzünden geldi. Yani anlatmak bile istemediğim, başıma gelebilecek bütün felaketler hep arkadaşlarım yüzünden oldu. Onun için e, ben etraf insanların
Hayır, bu hassasiyeti de diğer, bu hassasiyeti de diğer arkadaşlarınıza da hep gösterdiniz mi? Gösterir misiniz?
tabii ki, tabii ki kesinlikle.
Yani bu kadar, bu kadar, bu kadar iyi olan bir adamın ben e,
Hı hı.